Merhaba gençler, bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız arkadaşlar. Ee, tabii bir futbol oyununda. Uzun zamandır oynamıyorduk. Şimdi oynayalım. Ee, en son ben kaç gün önce çektiğimi de hatırlamıyorum. Kaç hafta önce. Şimdi evet, bir oyun daha, FIFA oyunu. Ee, şöyle sesini kısayım. Çünkü gençler bu Play, Play Google hesabından yaptığım için videoları biraz fazla ses gelebiliyor. Ben de çok ses gelmesini istemiyorum. Hadi bakalım. Start game. Ama sen de bir açıl artık. Bu arada aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serilerden daha çok istiyorsanız. Ama sen de bir açılır mısın artık FIFA? Bu arada gençler, e, Ali Sinan'la da video istiyorsanız e, Ali like atarsanız yani Ali Sinan'la daha çok video gelecek. Ali Sinan'la da daha çok video gelecek. Onu da söyleyeyim. Üç tane paket mi açıyoruz? Olamaz. Hayır ya. Üç tane paket açılmak çok sıkıcı. İçinden doksan tane X P çıkıyor. altmış. Ve doksan. Devam et. Oh yeah, Alpine Champions. Champions. Hadi sen de bir açıl istersen, açıl istersen, açıl istersen, açıl istersen, açıl istersen. Abi X P'den başka bir şey yok. Her yerimiz X P oldu. Hadi be açıl. Ne olur. U C L puanı mı? Bu ne? UEFA Kupa Şampiyonası'nda mı kullanacağız? Ana. U C L ödülleri. U C L ödüllerine girelim bakalım. Orada buluruz. Lan Messi alabiliyoruz. Şuradan bir bilet alabilir miyiz? Abi. Abi bilet mi? Bilet almak. Ha, yüzde yirmi beş. Aa, beş yüz altın bir de buna. Tamam, okey. Ama ben buna girmek istemiyorum. Ben etkinliklere gireceğim. Hmm, etkinliklerde ben bakacağım. Ee, şeye bakacağım. Hadi be.
Neye bakıyorduk? Ee, retro bitmiş mi abi? Aynen, retro hafıza bitmiş. Retro hafıza bitmiş abi. Buna girelim. Peki abi anaya girelim. Ana. Bu anada bir görelim. Bakalım neler var. Ee, oh. Şampiyon puanı, garanti ödüller, pas geçitler. Oo, bu da kolaymış sanırım. Bunları bir tamamlayalım bakalım. Ne çıkacak? Hı. Hadi açıl ya artık. Açıl artık. Biraz açılır mısın? Artık açıl. Hadi, hadi, hadi. Ben bir YouTuber'ım. Açıl artık. Açılmıyor. Hadi be. Tamam. Ben böyle antrenmanlar çok gördüm. Biz eski FIFA'cılardanız. Aa, yapamadım. Heh, tamam. yedi saniye kala yaptık. Adamın şeyinden geçti. Da kolaydı bu. Bir yanlışlık yaptık ama olsun. Eh. Şampiyon puanı ve U C L puanı. otuz tane U C L puanımız oldu. Devam et. on U C L. Bunlar aşırı zor antrenmanlar. Pas geçitlerden. Ha, bunlar gittikçe zorlaşacak. Kolay, zor. Kolaydan zora gidecek. Hmm, anladım. Sesi kapattım. Bunlar kolaydan sonra zora gidecek. Neyse, şimdilik bir üç tane tamamlayalım. Bu ikincisiydi. Normal bu. Ama az saniyeli bunlar. Dikkat etmiyorum ben. Ben saniyeli o, o bu biraz daha fazla. E, bu da bin iki yüz elliymiş. Bu da yeterince sanırım puanlar artıyor.
Sanırım yeterince puanlar artıyor. Evet, on U C L puanı, on beş tane U C L puanımız oldu. Kaç? kırk beş. kırk beş tane U C L puanı var. Şu anda. Bunda on beş tane geliyor. kırk beş, on beş daha kaç eder? Ee, kırk beş, on beş daha kırk beş, bir altmış, nerede kırk beş? Dur ya. Sanırım altmış eder abi. on beş. kırk beş, on beş daha sanırım bir altmış eder. Abi ben bu paslaşmaları iyi yapıyorum. Bunu da biraz daha fazla yapacağız. Ah. Abi bu zormuş hakikaten. Hayır. Heh, tamam. Demek ki bunlar yeterince çoğalıyorlar. Öyle mi? Hı. Bundan bir yüz tane toplarız abi. Şimdi bir altmış tane puanımız oldu. Diğerinde yirmi, altmışa yirmi ekle seksen. Diğerinde yirmi beş. Bunda yirmi. Aa, bunda da on beş, bunda yirmi. Okey. O zaman altmışa on eklersek yetmiş beş. Ee, yetmiş beşe on beş ekle bir doksan sanırım. doksan tane U C L puanı olacak. Yetebilir mi?